Arkadaşlar merhaba. Bugün bir omuz antrenmanı atacağız. Salona gitmeden önce şunları içeyim ben. Balkonda. Hava da güzel. Bunun içinde glutamin, arginin falan var, amino asit. Burada da. Kreatin de alırım. Bazen antrenman sonrası da alıyorum da. Manzara ki. Tripod da almadım da bardağa sabitledim. İnşallah iyi gözüküyordur. Ben bunu da içeyim. Çıkacağım. Salonda bir de kahve içeriz. Şimdi geldim salona. Şu kahvemizi içelim. Başlayacağız antrenmana. Bunu mükemmel açı, mükemmel prodüksiyon. Çok iyi.
Burada mı yapacaksın?
Aynen. Sağ profilden almam lazım.
Shoulder, shoulder press mi yapacaksın? Ge- Otur sen bir. Otur, ben senin ayarını çekeceğim.
Açık mı şu an?
Açık. Kanka yılan.
Vallahi.
E
Hı hı.
Evet, e, burada açıyı ayarladıktan ve güzel bir ısındıktan sonra yirmilerle başlıyoruz. Ağzımda sakız. Burada da bir set yirmilerle ısınıyorum. Sonra otuzlarla ısınacağım. Araya konuşma yapmadığım için bu konuşmayı yapıyorum. Isındıktan sonra normal çalışma seti otuz beş, otuz beş ve kırk olmak üzere üç çalışma seti atacağız.
Is anyone out there? Is anyone out there? Is anyone out there? Is anyone out there?
Evet, kırkları aldık elimize. Asıl ve son çalışma seti otuz beş, otuz beş olmak üzere iki çalışma seti attım. Şimdi kırklarla son bir set atacağız. on tekrar. Bundan sonra bitiyor. Diğer hareketlere geçeceğiz. Dumbbell press'ten sonra shoulder hammer press'e geçiyoruz. Havluyu unutmayın orada, havlu kullanmayı. Zaten fazla ağır takmadım. Sağda ve solda otuz beş kilo var. otuz beş otuz beş. Burada da tekrar saymıyorum. Maksimum işte on iki on beş. Daha fazla çıkarsa daha fazla da. Çünkü kilo da hafif olduğu için. Bundan sonra da burada lateral raise yapacağız. Süper set. İkisi de zaten iyice kanı pompalayıp adeleyi bitirmeye yönelik.
Aí, isso é menor da Z M, caralho.
Terror das piranha.
Ağırlığı otuz beşten kırka çıkardım. Biraz hafif geldi açıkçası. Burada normal setimizi açacağız. Arkadaki şarkıdan da telif yemeyeyim diye konuşuyorum. Çünkü koyacak müzik bulamadım. Zeki abi yarasın bu arada. Ne yaptık? Normal dumbbell press yaptık. üç çalışma seti yapıyorum genelde. Fazla yapmıyorum. otuz beş, otuz beş, kırk. üç çalışma seti yaptık. Genelde on on iki tekrar arası. Ondan sonra hammer press'e geçtik. Biraz daha dar tutuş ön omuz için. Ardından da şey, e, lateral raise superset ikisi. Kemal hocam bir selam verin. Bana uyar. Bana uyar. O kadar superset lateral yapmam yetmezmiş gibi geldim, bir de burada iki üç set yaptım bundan, dümenden. Zaten açı kötü olduğu için hepsini koymayacağım videoya. Ufak ara sahneler koydum. Bundan sonra da yana açış makinesi var. Onu deneyeceğim. Bu da makineyi denedim. Gayet iyi. İzole çok güzel vuruyor ama açı kötü olduğundan ve ışık olmadığından koymadım bu sahneyi. Sadece göstermek amaçlı koydum bunu. Şu an dehşetül vahşet bir pump var. Ay. Şimdi güzel bir ön omuz yapacağız. yirmilik plaka, bir de iki tane dumbbell'la front. Bir iki üç hareket falan süper setleyeceğim yani. Dev set gibi bir şey olacak. Bakalım.
Stretch and squeeze, just like size and shape, baby. Gotta have all the components. You wanna build a big chest. Let's go.
Evet arkadaşlar, şimdi idmanın büyük bir kısmı bitti. Şimdi ne yaptık? Dumbbell press, e, hammer press ve laterali süper setledik. iki üç sette normal oturarak lateral yaptım. Şimdi makineyi denedik, lateral yaptık. Ön omuz süper seti gösterdim. Ondan sonra şimdi bir arka omuz yapacağız. İki hareket falan. Vakit kalırsa bir de biceps. Dümenden öyle bitireceğiz. Evet, şimdi arka omuza geçtik. Bu hareketi çoğu kişi yapmıyor, es geçiyor. Ben de arka omuzum eksik olduğu için son zamanlarda bu harekete yöneldim. Yani bayağı da faydasını görüyorum diyebilirim. Kesinlikle yapılması gereken bir hareket.